Selamın aleyküm. League of Legends'te bu hafta Ranked maçlarında en fazla puan kazandıran 10 tane hero'yu açıklıyorum. 9 numara Rumble. Böyle hani bir şey atıyor böyle. Orada güzel ulti. 4 numarayı çok seviyorum ben. Benim de yapıma çok uyan bir şey. WRW'C yani böyle mükemmel bir hero. Böyle valla kurban oldum. Böyle bir zıplıyor adam sen <laughs> böyle yiyor. Çok değişik bir şey. Ondan sonra 3 numara Galio. Galio ulan sanki bizim oralı, ismini çok seviyorum. Arada oynuyorum böyle. Böyle puz atıyor, duvar yapıyor. Bizim inşaatçı Sami abi var. Yemin ediyorum bayılıyorum lan ona. Neyse, güzel puan kazandırtıyor. 2 numara biraz küfürlü Amumu. Yani biz bunu mahallede küfür olarak kullanıyoruz. Ama iyi puan kazandırıyor. 2 numara olmuş. Ve 1 numara ulan kurban olduğum Anivia. Yani ulan oğlum, ulan adı bile güzel. Ulan Anivia. Benim de adım Anivia olsa ben de birinci olurdum.